Evet.
Ondan sonra
Geçeyim ben aşağıya.
Şöyle yapın. Şimdi buradaki çöp buraya taşınıyor. Burası
Kullanılmış bir alan var. 2014 yılında bu alan çöp alanı olmaktan çıkarılıyor, üzeri toprakla kapatılıyor ve zamanla ağaçlandırma yapılarak yeşil alana dönüştürülüyor. Doğa bir mucize gibi.
Burada imza kampanyamızın 3. gününü dolduruyoruz. Vakit akşam oldu. Ordu Çevre Derneği öncülüğünde birçok siyasi partinin, derneğin, sivil toplum kuruluşunun ortaklaşa bir mücadelesi var Ordu'da. Mücadelenin özü şu: Melet Nehri'nin ağzında eski çöp alanı olarak çöp depolanan alanda artık yapılaşmaya gitme kararı verildi. Büyükşehir Belediyesi bir devlet kuruluşuyla protokol imzalayarak orayı yapılaşmaya açmak istiyor. Bununla ilgili olarak imar izni olmadan, ÇED raporu olmadan bir girişime başladı. Bizler zaman içerisinde yeşillenen ve doğanın harika bir parçası haline gelen bu nehir ağzını, ırmak ağzını yapılaşmaya açılmamasını istiyoruz. Bunun için mücadeleye başladık. Melet ağzında direniş çadırımızı kurduk. 24 saat boyunca orada bekliyoruz. Burada da Ceren Özdemir meydanında, eski Köprübaşı mevkiinde, Ordu Köprübaşı mevkiinde kendi imza kampanyamızı başlattık ve halktan çok ciddi bir ilgi görüyoruz. Bunun devam etmesini bekliyoruz. Halkımızın bize vereceği destekle çok şeyler başaracağımıza inanıyoruz. Mücadelemiz sonuç alınana kadar devam edecek.